Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allah Kur'an'da şeytanın adımlarını izlemeyin diye kullarını uyarıyor. Buna rağmen bilinçli veya bilinçsiz şeytanın adımları izlenirse bir toplumda karşımıza altı tehlikeli sonuç çıkıyor. Birincisi, küfür ve şirk insanoğlunun içinde yayılıyor. İkincisi, bin bir çeşit sapıklık yayılıyor. Üçüncüsü, Allah'ın yolu, ibadetler engelleniyor. Dördüncüsü, insanlık damar olarak eskiyor, yıpranıyor. Beşincisi, Müslümanlar arasında bölünme, parçalanma çoğalıyor. Altıncısı, Müslümanların Allah'a güveni azalıyor. Şeytanın çünkü güveni yok Allah'a. Onun izinden gidilince de güven azalıyor. Cennet ve cehennem uzak diyarlarda belki karşımıza çıkar bir vadi olarak kalıveriyor. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.